Evet, yılbaşından ikinci bir videomuz, günlerden cuma. Kırgızistan'dan şöyle herkese merhaba diyerek başlayalım videoya. Son durum ne? Bitcoin ne yapıyor? Aslında Bitcoin'den de ziyade herkesin aklındaki soru, altcoin'ler ne yapacak? Rally bitti mi? Rally devam mı ediyor? O eski ralliler nerede kaldı sorusu. Bir kere eski rally tarzında böyle bütün coin'lerin bir 15, 20, 30, 40, 50 katları yapacağı o <laughs> dönem biraz zor. Ama ben şöyle söyleyeyim, büyük bir ihtimalle birçok altcoin en kötü ihtimalle 4-5 katı, yani şu andaki bulunduğu konumdan en az bir 4-5 katı verecektir diye düşünüyorum. Tabii önemli olan doğru projelerde yer almak. Piyasalara bir bakacağız. Altcoin rallisinin verileri hangi aşamada? Onları bir değerlendireceğiz. Yorumları biliyorsunuz, hepsini tek tek cevapladığımı. Ama ondan önce de şöyle bir dolar endeksinden ziyade altına bir bakalım. Altın biraz yatayda şu anda, yani gördüğümüz tablo yatayda. Buralarda biraz daha zaman geçirebilir. Yani 2700'e varmadan biraz daha buralarda oyalanacağı benziyor. RSI'nda ya da grafikte herhangi bir sinyal yok ama güzel bir, özellikle bugün itibariyle, dün itibariyle güzel bir dönüş mumu atmış durumda. Yani 2660 bandı üzerinde kalıcı olursa 2700'e doğru bir hareket gerçekleştirir ama buranın üzerinde kalıcı olamadığı takdirde tekrardan 2500 bantları gündeme gelebilir. Geldik, neye geldik? Bitcoin. Bitcoin'de şöyle bir en fazla böyle bir çizim yapabileceğimizi söylemiştik. Yani net bir düşen trend olmasa da burada bir kırılım görüyoruz. Kırılımın hedefi neresi olabilir? Bir 99.500'ü bir deneyebilir. Bugün kırmızı bir mumla sabahın erken saatlerinde bir başlangıç yapmış durumdayız. 4 saatte bir bakalım. 4 saatte bir dönüş var mı? Günlükte al sinyalimiz devam ediyor. Bu pozitif. 4 saatlikte de sanki biraz yavaş yavaş sata gidebilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Eğer bu trend teyitliyse, ki teyitli bir trend, yani net bir şekilde 1, 2, 3, evet 3 kez temas etmiş. 4 saatten baktığımızda teyitli bir trend. Teyitli bir trendi retest hareketi yaparsa yine 93.000'ler kapıda olur. 93.500, 93.000 civarı bir geri çekilme olur. Ama geri çekilmeden ziyade yönünü yukarı çevirirse gözünü yine 99.500 bandına dikecektir diye düşünüyorum. Şimdi geldik. Neye geldik? Şöyle bir hemen Total 3'ümüze bakalım. Total 3'te son durum ne?
Hemen şuradan bir tıklayalım. Ben de çayımı yudumlayayım. Total 3'te evet. Şöyle söyleyeyim. Total 3 Bitcoin'e nazaran daha pozitif. Özellikle bugün itibariyle daha da pozitif bir durumda. 4 saatte de şöyle bir ufak bir W'muz var. Bu W'nin hedefi de zaten bizi 1.07 bandına götürebilir. Günlüğümüze bir bakalım. 4 saatte evet al sinyalimiz net bir şekilde devam ediyor. Günlükte de net dönüş mumları var. Eğer olur da olur da 1.1'in üzerinde kalırsak burada güzel bir W çeker. Bitcoin'e benzer bir tablo var ama bu trend daha teyitli bir trendmiş gibi geliyor. Yani güzel dönüş mumları var. Olur da 1 nokta, şöyle söyleyeyim, 1.02'nin üzerinde kalırsak burada bir W olur. Bu W bizi 1.11, 1.12 yani eski ATH'ına, total market cap'in, total 3 market cap'in eski ATH'ına götürür. Yani total 3 ne diyenler varsa da Bitcoin, Ethereum harici altcoin'lere direkt o elimizde tuttuğumuz milyoner olmak için çabaladığımız coinlerin market cap'ini temsil eder. Ben şöyle söyleyeyim, eğer şiddetlenecekse altcoin rallisi, yani o eski rallilerde olduğu gibi bir sabah uyandığımızda %30, diğer sabah uyandığımızda %40'ların konuşulduğu bir dünyaya gireceksek 1.14'ün aşılmasıyla gerçekleşecektir. Altcoin rallisi içerisinde miyiz? Bitti mi derseniz hayır, altcoin rallisi içerisindeyiz. Başlangıç ayağındayız. Özellikle demiştim zaten 830 bin bandının kırılmasıyla beraber altcoin rallisi başladı, başlayacaktır. Bunu 2 yıldır söylemiştik. Çizdiklerimiz birebir gerçekleşti. Bir önceki rallide de yani bu yapıya benzer bir yapı var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakın burada da bir neresiydi orası? Bir önceki zirveyi bulalım. Yani burada da birazcık oyalanıyor, geri çekiliyor ama sonra rally güzel bir şekilde <coughs> devam ediyor. Yani şura kırıldıktan sonra aynen bu çizdiklerimiz, yani 2 milyara doğru giden, 2.4 trilyona doğru giden bir total 3 görmemiz söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Tabii o çerçevede altcoin'ler hepimize para yağdıracaktır. O yüzden canınızı sıkmayın. Yani altcoin rallisi bitti. Buradan ayıya giriyoruz söylemlerini hiç kulak asmayın, bir kenara bırakın. Ben rallide olduğumuzu inanıyorum. Portföyümü hiçbir türlü bozmadım, alsat da yapmadım. Ve o günler artık çok çok yakında. Hocam yakında diye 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 3-4 ay geçti. Yani buradan yani bir önceki rallilere de baktığımızda yani buradan yani şöyle söyleyeyim, şu rallide yani Total 3 market cap'inden baktığımızda buradan böyle direkt bir günde, iki günde, 3 ayda gittik değil arkadaşlar. Yani zigzaglar çizerek, milleti usandırarak rally'yi getiriyorlar. Tabii bu dönem Bu evre biraz daha usandırttılar. Usandırtmaların nedeni aslında Bitcoin. Bitcoin eski taşını kırıp Bitcoin'e altcoin'lerin hiçbir türlü ayak uyduramaması oldu. Yani önceden hiç olmadı, altcoin'ler yükseliyordu. Yükseliyordu ve belli başlı coin'ler vardı. Şimdi binlerce coin var borsalarda. Hangisinin yükseleceğini bilemiyoruz. Elimizdeki tokenler yükselmiyor diyorsunuz. Doğrudur. Sepet yapmanızı zaten bu çerçevede belirtiyoruz. Bir önemli grafiğimiz ne derseniz, yani altcoin'ler, özellikle market cap'i düşük olan coin'ler şu trendin kırılmasıyla oluşacaktır diye düşünüyorum. Özellikle 11 bandı kırıldıktan sonra tekrardan 12.18 bandına gidilecektir. Bu 12.18 bandı kırıldıktan sonra özellikle market cap, yani ilk 10'a giremeyen coin'ler daha sert hareket edecektir diye düşünüyorum. Diyeceklerim bunlar, canınızı sıkmayın. Hepimiz paranın altında kalacağız. Yani biz bu dönemleri çok yaşadık mı? Yaşadık. Ya zaten buradan bakın, buradan Bitcoin 2024'teki Mart seviyesindeyken altcoin'ler neredeydi? Yani altcoin'ler 2024'ün Mart seviyesine gelse zaten şu noktadan en aşağı 3-4 katı verir. O yüzden canınızı sıkmayın. Güzel günler kapıda. Şimdi yorumlara geçeceğim. Bir daha bir Ethereum Bitcoin partisine de bir bakalım. Sonra yorumlara geçer. Şimdi hala bir kırılım gelmedi. Kırılım yani çok az bir şey kalmış. Benim için önemli olan range neresi? Ya benim için önemli olan range burası değil. Burası arkadaşlar. 39 bandı. 39 bandını kırdıktan sonra zaten buraya gelir. Buranın da kırılımıyla güzel bir W çeker. Kırılım eli kulağında. <laughs> Eli kulağında yani. Evet, güzel bir tablo var. Umarım bu kırılım gerçekleşir. Şimdi yorumlara geldik tabii. Audi'ye bir bakar mısınız demiş Emin 9 hocam. Ne yapar? Daha yapar mı? Yapar inşallah. SLF Coin. Bakalım Erkin hocam. Burak hocama teşekkür ederim. WIF'e bir bakalım yani. Benim tokenlerin sağ solu belli olmuyor. 5 dolar <laughs> olur mu? 5 dolar değil 10 dolar olsun yani. Yeter ki sen kazan ya. Res'i severim Mustafa hocam. Alparslan hocama ben teşekkür ederim. Zeytinyağlı ve balık yemenizi hiç sevmediğim bir, yani zeytinyağını çok severim de balığı yani küçükken aşırı derecede fazla yememden dolayı Siverek'ten kucak dolusu selamlar demiş Cuma hocam, ben ona gönül dolusu. Fida ve Mina. Mina'ya uzun zamandır bakmıyoruz Sergin hocam. İyi ki hatırlattın. Şöyle şöyle yani evet. Şöyle bir aşağılara doğru inelim. Neyse Pepe'ye paylaş. Neyse şöyle bir videonun ilerleyen zamanlarında ineriz ama <coughs> audio ile bir başlayalım. Audio'da son durum ne?
Evet, audio desteğinin arkadaşım bak burası güzel bir destek. Yani burası önceden sert oluşturmuş. Güzel hala tutunuyor. Şuranın bir üzerine atması lazım. 16 bandının. 16 bandının üzerinde kalırsa yoluna devam eder diye düşünüyorum. Dediğimiz noktadan red yemiş. Bunu daha öncelerde çizmiştik. Audio'da yani bir şeyler yapar mı? Audio yapar mı? Niye yapmasın yani? Şunu bir hafta mı açalım? Buradan zaten şu Mart ayına gelse <laughs> yani aşağı yukarı iki katı. İki katından biraz fazla. Haftalık tablosuna bir bakalım. İlginç bir konumda. Yani kaç? 3 dolar. Ya 3 dolara değil ya. Şuralara gelse zaten 4-5 katı yapar yani. 0.6 bandına gelse buradan 4 katı. Yapar mı? Yapabilir. Şu anda diyecek bir şey var mı? Yok. Şu anda güçlü bir desteğinde. Desteğini net bir şekilde kaybetmiş değil. 16 bandının üzerine atmasını beklememiz lazım. Bunun dışında herhangi bir formasyon, herhangi bir şey yok. Gördüğüm tablo bu. Bunun dışında şöyle bir bakıyorum, yok yani. Herhangi bir şey yok. Evet, audio'da diyeceklerimiz bunlar. Erkin Hocam SLF Coin. SLF Coin yeni. Evet. Yani bu coin 20'li bantlara gelmiş. Yani buradan bir alım yapılır mı? Şurada günlükte kırdı. Güzel bir yükseliş yaptı. Şimdi ne yapıyor? Yaptığı hiçbir şey yok. Günlükten bir bakalım buna. Yani şunu çizmiştik. Ben şurada bir trend kırıldı. Güzel bir yükseliş. Sonra game over yapmış. Yani 35 bandını alması lazım. 35 bandını alamazsa yani çok ilginç bir şekilde şurayı zınk diye kırıyor, sonra tekrardan geri veriyor. Maalesef altcoin'in bütün hikayesi bu. Al sinyali devam ediyor. İlginç bir şekilde 35'i kırdım, direkt gözünü kırptı tutuyor ya. Çok ilginç. Sağlam iğneleme yapmış bu coin. Yani ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz? Tekrardan buralara gelebilirim. Gelebilir. Gelebilir yani. Ama al sinyalimize devam ediyor. Herhangi bir şey var mı? Yok. Herhangi bir trend var mı? En fazla şunu diyebiliriz. En fazla bunu diyebiliriz. Yani trend varsa trendlerde genellikle çarpar çarpar sonra bir sert bir ayrılım yapar. Bak şu düşen trende de bakın, çarpıyor çarpıyor, sert bir ayrılım yapıyor bak şurada. Daha öyle bir ayrılım yapmamış. Yaparsa büyük borsada 43-44'ü hedefleyebilir. Gördüğüm tablo bu. Erkin Hocam. Market cap düşük bir coin yani. Para girdiği sürece gider. WIF. WIF'e bir bakalım. 5 dolar olacak mı WIF?
Yani 5 dolar yani olur, niye olmasın? Daha önce gelmiş yani. Bir gün olur, o gün bugün mü yani? Yani 5 dolara gelmemiş de oralara kadar yakınmış, seyretmiş. Yani buradan bir şey diyebilir miyiz? Yok, herhangi bir şey diyemem. Al sinyali yakmış. Yani günlükte W çekebilirim. Yani şurayı alırsa bir W çeker. Yani kaç burası? 2-2 bandını alırsa W çeker. <coughs> Bunun dışında şu range'imizi buraya çıkartıyorum artık. Bir de şurada 2.6'da bir range'imiz var. Yani bunu unutmayalım. Yani benim için önemli olan ne? Önemli olan şurada bir W çekmesi. Yani iki bandın üzerine atması. Diyeceğim bu. Market cap'ine bir bakalım bunun ya. Şöyle bir 2 milyon. Yani evet, 5 lira olur mu yani? Rüzgar devam ederse niye olmasın? Evet. Rüzgar devam ettiği sürece meme tokenlerde niye oraya kadar çıkmasın? <coughs> Boğa hedefi. Ya boğa hedefi meme tokenlerde net bir şey söyleyemeyiz. Yani 5 katı dersin 10 katı gider. 10 katı dersin 20 katı gider. Önemli olan senin WIF'ten ne beklediğin. Yani ama yani şuralara gelir büyük bir olasılıkla diye düşünüyorum. Token dağılımına da bakalım da %100. Evet, yani %100'ü piyasada yani. Market cap'ine bir bakalım. Yani oraya gelebilmesi. Şöyle bir düşen bir yapı var market cap'te de. Yani 2 milyarı bulur mu? Yani bulur. Bulursa 5 doları rahatlıkla geçer. Daha millet piyasaya daha akın etmedi yani. O yüzden şimdi deriz ki WIF oralara gidebilir meme token ama daha güzel meme tokenler, daha etkili meme tokenler çıkarsa bu sefer işin rengi değişebilir. Yani sadece kendi iç piyasasıyla alakalı değil altcoin'ler tablosu. Evet, Rez. Rez. <laughs> Rez ne yapıyor? Rez vallahi güzel bir konumda ya. Ha, şurada kırılım da vermiş. Alım konumda yine. Yine alım konumunda. Haftalığına bir bakalım ya bunun. Rez ne yapıyor? Rez ne yapıyor? Şunu bir silelim artık. Bunun bir anlamı yok. Yani buraya gelirse kaç katı? 6 katı. <laughs> Rez ilgimi çekti. Bunu kim sordu ya? Rez bir ara gündemdeydi. Sonra nedense bilmiyorum. 2 milyar adedi var. Yani market gibi 76 milyon. Bu fiyatlar eder mi?
Niye etmesin? Niye etmesin? Tabii yani RES, Etherfi, Ethena, ondan STDK, Scroll, yani Optimus, bunlar Ethereum'un hareketini bekliyor. Yani Ethereum bir şey yapmadan Ethereum betalarıyla çok fazla bir şey beklememek lazım. ENA tamam içerisinden sıyrıldı ama sıyrılacağı zaten belliydi. Büyük para babaları ENA'da konumlanmıştı. Bu çerçevede ENA'dan 7-8 katı yaptık ya da 6-7 katı mı kaç katı yaptık hatırlamıyoruz. Neyse. Şimdi haftalık tabloda da bir şey yok. Günlüğe bir daha bir dönelim. Günlüğe bir dönelim. Günlük ne diyor? Günlük diyor ki ben yataydayım. Yaptığı bir şey yok. Yatayda şöyle bir trend var ya. Ya şu trend kırılmış zaten. Kırılmış mı? Yok. Evet, ilginç bir şekilde. <coughs> Yani şu an özellikle şöyle söyleyeyim, 39 bandı üzerinde kalıcı olmasını beklemek lazım. Yani gördüğüm tablo bu. Alım konumunda mı? Aşağı yukarı alım konumunda. Evet. Bunu kim sormuştu? Mustafa Hocam. Yani tablo hoşuma gitti. Tablo hoşuma gitti ama kırılımlar yok yani. Kırılımlar yok. Fida ve Mina. Mina'ya bir bakalım. Mina ne yapıyor? Bir ara bayağı bir popülerdi. Yani Mina ne yapmış? Al sinyalini yakmış tekrardan. Al beni vur beni yapmış. Al beni vur beni. Ya şu an bir üzerinde kalıcı olamıyor. Yani bir bandın üzerinde kalıcı olsaydı daha güzel olurdu tablo da. Oranın üzerinde kalıcı olamadı. Şimdi haftalık tabloya baktığımızda haftalık tablo ne diyor? Haftalık tabloda ben diyor trendi yitirmedim diyor arkadaşım diyor. Şöyle bir trendimiz var aşağı yukarı. Eğer şuradaki iğneden alırsak. Trendi ben hala kırmadım diyor. Şu an bir üzerinde bir türlü kalıcı olamıyor. Yani ilginç bir şekilde. Şurada bir fake kırılım gelmiş. Sonra retest hareketini aşağı çakmışlar yani. Evet. Buranın üzerinde kalıcı olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? 91 bandı. Mina. Mina 2 gündür sert geri çekilmiş. Niye tersine gitmiş ya? İlginç bir şekilde. Evet. Yani buranın üzerinde kalıcı olması lazım. 95. Bir bandı. Kısacası bir bandı. Yani şunu bir çıt daha yukarı götürelim. Aynen. Burası olsun. 98, 99 bir bandı. Al sinyaline daha dönmemiş. <coughs> Hakkında yani son 2 gündür kötü düşmüş. Niye düşmüş? Aslında birçok coin güzel gitti ama Mina niye böyle tersine gitti? Onu anlamış değiliz.
Yani market cap'i 750. Evet. Yani 1 dolar üzerinde rahat fiyatlanır diye düşünüyorum ama şu anlık biraz beklemede. Fida'ya bir bakalım ya. Aynı hareketi yapmış şeyle beraber. Neyle? Daha doğrusu Mina'yla. Aşağı yukarı aynı hareketler var Mina'yla. Yani bu da burası. Çok ilginç bir şekilde şuradan red diyor 27 bandı yani. Öyle büyük bir hareket de yapmamış da. Yani 27 bandının bir üzerine atması lazım. Hatta 28 bandı üzerine atarsa da bir W gelir yani. Güzel bir W çeker. Ondan sonra yönünü yukarı çevirebilir. Evet. Başka şöyle. Yani bir res hoşuma gitti baktıklarımdan. Mina da aslında güzel bir yerde. Evet. Şeye bir bakalım mı? <clears throat> Hop'a bir bakalım. Hop, hop, hop ne yapmış? Yani şu tablo aslında birçok coin'de var bak. Kırıyor sanki retest hareketleri yapıyor yani. Yani şöyle söyleyeyim. Yani 1.9'un üzerine atar. Attıktan sonra yoluna tekrardan devam eder diye düşünüyorum. Onun dışında bir şey yok. Yani şöyle bir orta bir range var bak. Burası buranın aşağı yönlü kırılımda aşağı doğru sert. Yukarı yönlü kırılımda yukarı doğru sert hareket ediyor. Bir tek şurada bir fake vermiş. Belki de bir retest hareketidir. Aynı şuradaki gibi bak. Tamam, kırıyor, retest hareketi veriyor, ondan sonra yoluna devam ediyor. Öyle bir şeyse bugün yarın eli kulağında yükselişin diye düşünüyorum. Ondan sonra neye bakalım? Şöyle bir yükselenlere bir bakalım. Algo var, ada var, RLC. Tabi bu benim kendi portföyümdeki coinler. DEX'e bir bakalım. DEX'e dün ne yükseliyordu? DEX'e, ATA bakalım. DEX'e bakalım. Ondan sonra biraz meme tokenlere bakalım. Ben özellikle yani Ocak ayının ortasına doğru meme tokenlerin sanki içimden bir ses diyor ki meme tokenler hareket edecekmiş gibi. Evet, DEX'e güzel bir. O tablo güzel mi? Yani buranın üzerinde kalırsa güzel olur. 18 bandının üzerinde kalıcı olması lazım. Bak şuradan gelen trend nasıl çalışır? Nokta atışı. Yani trende değişler sert hareketi getirmiş. Bak değmiş 60 kendini. Değmiş 60 kendini. Gelmiş burada değmiş yine 60 kendini.
Evet, ilginç bir coin. İlginç bir coin. Sert hareket eden bilen bir coin. Ve buranın üzerinde. Bak buranın üzerinde yani 11 bandının da üzerinde olması pozitif. Yani geriye ne kalıyor? Geriye 27 bandı kalıyor. Ama şu anlık veriler pozitif gözüküyor. Sıkıntı olabilecek tek şey RSI'nin aşırı alım noktasında olması. CATI'ye bir bakalım. CATI ne yapıyor? Sevgili CATI, Dogs. Ton ekosistemine de birazcık bakalım. Yani hep Sol ve Ethereum ağına bakıyoruz da. Bakalım CATI de öyle bir şey yapacak mı? Bak şöyle bir trendi var. CATI'nin ilginç bir şekilde trend var. Evet, trendi bulduk. Trend. Alım konumunda diyor. Eğer trend çalışırsa alım konumunda. Hocam alalım mı? Tutar mı? Ya formasyonların %70'i tutar, %60'ı tutar, %40'ı, %30'u da fake'tir yani. Bak burada da kırılım veriyor. Aşağı alıyor. Yani trend de şu an. Trendden ama trendde daha net bir tepki görmemişiz yukarı doğru. Bunu zaten buralarda okutmuştuk hatırlarsınız. İyi ki okutmuşuz. Yani buralardan aldırdık. Buralardan aldırdık. Buralardan aldırdık. Sonra güzel bir karda ayrıldık. Tekrardan alım konumunda, alım konumunda. Açık ve net. Açık ve net bir şekilde trend, yani şu formasyon alım konumunda olduğunu gösteriyor. Dogs'a bir bakalım. Hadi Dogs. Dogs'ta trend var mı? Bak trend kırılmış. Trend kırılmış. Gidemeden yani. Şurayı bir alamadı. Şurayı bir alsaydı yani 97 bandını gidecekti ama <laughs> gücü yetmedi. Gücü yetmedi. Geldiği noktada. Alalım mı satalım mı? Keyif sizin. Tercih sizin. Yani bu da aşağı yukarı. Alım konumunda ama buradan da aşağı giderse yapacak bir şey yok yani. Şu noktaya dikkat etmemiz lazım. 48 bandı. Yani başka bir şey. Pit'e bir bakalım. Pit miydi neydi? Hamster, hamster. Evet. Hamster. Öyle miydi? Evet böyle. Yani şu trendi kaybetmiş. Bunu silelim. Düşen trend kırıldı. Hareket etti. Burada da böyle bir şey mi var? Yani en fazla bunu diyeceğiz artık. Yani bu coin de buranın bir üzerine atması lazım. 37 bandı. Şimdilik o noktadan çok uzağız. Çok uzağız. Buralara bir daha gelir mi? Gelebilir. O gün bugün mü bilemeyiz. Ama şu anlık yani özellikle ton ekosistemindeki coinlerden bir hareket görmüyoruz. Ton'a da bir bakalım, videomuzu öylelikle bitirelim yani. Ton, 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 ton aşağıları sert iğne atıp yukarıya hızlı toparlayan bir coin görünümü yapmış. Şimdi ne yapıyor? Yalnız bu bandın aşağısı, yani 5 doların aşağısında özellikle 4.8 bandının aşağısındaki kapanışlar tehlikeli bir su. Sanki şöyle bir yapı var bak. İlginç bir şekilde bak.
Burada da ne biliyor musun? Bak şöyle bir yapımız var. Bak. Şunu bir silelim. Hatta renklerini de değiştirelim. Kırmızı yapalım. Bunu da bir kırmızı yapalım. Yani şöyle bir yapı var. Yani bu yapının kırılımı 6.8, alt tabanı ise 4.3. Buraya geldim mi al. Ama buranın kırılımında da tut diyor sanki. Kısacası 6.8'e tonla dikkat etmemiz gerekir. Diyeceklerim bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.